Ya hani şöyle iki kapatıyor, hepsini yakıyor.
Tempra aracımızın panjurunu boyayacağız arkadaşlar. Önce keçemizi sürüyoruz.
Ondan sonra geliyor eline. Hani diyor ki acaba diyorum ofis iyiymiş.
Ben senin kötü bir yorum yapacağını düşünmüyorum.
Yok kötü yapmadım ki zaten.
Tamam.
Kötü kaynattım.
O zaman niye şey yaptın?
Kendi de kaynattım.
Tamam. O zaman inşallah düşer.
Evet. Astarla boyayı güzelce sallıyoruz.
Plastik astar.
İkinci aşamamız plastik astarı kullanıyoruz. Kardeş iyice vursana abi. Dikkat attık, bekliyoruz.
Buraları kesersin.
Doğar. <laughs>
<laughs>
Buraları kesiyoruz ya. Biz
Tamam.
Hemen açalım da.
<laughs> Korktu enayi.
Yeter lan burada.
Joker kullanmamış. Borsadan kalan.
Tutar da ucuna değme. İkinci katımızı atıyoruz. İkinci kat astarımızdan sonra yine bekliyoruz. Yaklaşık olarak bir 15-20 dakika beklememiz gerekiyor. Ama biz tabii işimizi biraz hızlandırıyoruz. 15 dakika bekledikten sonra boya işlemimizi yapıyoruz.
Görüşürüz. Onlar mango istiyormuş.
Tamam abi.
Kolay gelsin.
Evet, kömür tutalım. Şöyle Benim kocam var hem de yalan. Şeyde, alkolde bedavaya getirdi. Ben de gelir, bugün gelir. Alkolde bedavaya getirdi.
Bu işlemi neden yapıyoruz usta?
<laughs> Boya donmuş. <laughs>
<laughs>
Hava soğuk, normal.
Sıfırlar çek.
Çekelim hani.
Arabanın çekiyor mu?
Çekiyor da kanka, bura çok uzun zaten.
He. Arabanın yan çamurluk sinyalleri yanacak. Amerikan far.
Tabii canım, bu araba yani hiç eksiksiz olacak.
He. Farları karartacağım ben.
Falanın içinde şimdi değil. Falanın içinde ben led siparişi verdim. Angel kumandalı. Ustacım. Var mı başka bir şeyimiz? <laughs>
Marşpiyellerimizi montaj yapmadan önce güzelce keçeliyoruz.
Merhaba arkadaşlar, dükkan vloguna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Tefre Station Wagon.
Daha iyi herhalde düşünsek.
Ben arayamam arkadaşlar.
Ne oldu? Ağlıyordum param yok diye.
Benim işim var kardeş, canım
Ağlıyordum.
Canın ya.
ya. Nerede abiye kadar söyle beni arasın ya.
Kartlık şey kartlık o. Bir şey versene ben kartı.
Veremem kardeşim.
Bir şey söylemek istiyor musun Burak abi?
Abi mal mıyım, gerizekalı mıyım ben ya?
Alper,
Sadece gülüyorum. Ver giyer.
Veremem kardeşim ya.
bu araba niye bu kadar gecikti be?
Çok uğraştılar çünkü. Abi buraya biraz salman lazım değil mi sanki?
Sen değil mi beni böyle
Dıştan vida atarsak çirkin durur, o yüzden bırakmayın.
duvar bantı güzel at ya. Sık olsun yerdir. Ya. Getirdin mi bunu?
Ferdo ne yaptın lan?
Buyur la. Yılbaşı mı yok?
Bir taraf dükkan zaten. O 3'e 9'un biraz aşağısına.
Şurada
Sağda yap.
Bu iş böyle olmaz. İşte. Adam şu arabanın haline bak. Daha geçen yıl gibi.
O taraf artık.
Berk baksana bu tarafa.
Burası artık. Çekleme burayı.
Dur abi bakacağım.
Çeklesem boş olur. Bombaya kalır.
Abi bir tık gelmesi lazım bana.
Hah, gelirse oldu şu an.
Bir tık da tamam.
Tamam, silme oldu.
Tamam. İlk oraya oturttur kanka sen.
Tyson var sağa sola çekmeden.
İlk bir oturttursun o. Tamam mı?
Çek kendini.
Bana vereceksin daha. Bir tık daha.
<laughs> Tamponumuzu maskeledik. Keçeyle güzelce yedirdik. Şimdi astarımızı atacağız.
Seviyorsun he?
İyi seyirler.
Yoksa.
Burası ıslak mı lan?
Yo.
Bitirme belanı.
Bunun ağzı dolmuş ya astardan.
Kıracağım ciddi.
Kanka.
Kullanma kardeş.
Yok kanka var amına.
Olur olur sen de koyma.
Kanka.
Ver.
Yok kanka. Baksana.
Buradan kardeş.
Oradan olur mu?
Buradan çıkar amına.
Kanka bak onun sözü bence burada.
Kaç aldın bunu?
Ne 32 aldı?
Kanka bir tor takımını versene.
33 yağ geldi hacı.
Ha?
Sor takımını ver.
Yine bir olsun zaten tuvalet gibi kokuyor.
O kadar mı uyuz olabilir ya?
Üstte vida yok mu? 3 tane vida var orada. Bunda var. Boş da, boş ama var. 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 Ha? Yıldız değil, alyan o, alyan.
Hala mı? Ha bir tık açar şimdi. Açın kapıyı.
Ser onu da ser. Heh. Çarşaf seriyorduk biz. Çarşaflarımız nerede?
Yuva sosun üstünde. Şimdi şu siktiğimi şuraya
Tamam mısın?
Ver abi.
bağlamak.
Tampona değmesin bak.
Marşpiyelleri söke söke gelin mi bantlara?
Berk bir bitirsin de işini.
Bizim paralan.
Zıpara at. Şunu silmiyor musun?
Bekir'in oradan
Adam.
Bekir'in oradan gelirim. Sen uzun olsaydın ya. Hasan diyor.
Bak. Gördün mü ağzı?
Buna neler yapmaz kardeşim. <laughs>
Oldu mu?
Çok iyi oldu.
Tamamdır gençler.
Arda.
Doğru değil abi.
Doğru.
Hayır, bazı insanlar senin gibi pis değil yani.
Abi filmi sökme de filmin üstüne film çek.
Ev.
Yani bir parmaklamak lazım ya.
İyi parmaklıyorum ablam diyor.
Ya ne oldu bokumu yiyeyim abim gelmedi zaten.
Ne? İran yaptı.
Önde.
Evet, vallahi. Ama kartlar kadar 2 saat oluyor mu? Bunlar biraz narin oluyor ya. Sen ne güzel bokunu filmde sigara yaksana buna koyayım bok koyayım.
Oğlum o da başına bela.
Yok nasıl oluyor? Bunu ne yaptı böyle?
Marşpiyellerimizi ne yapmıştık?
Astarlamıştık.
Yok, keçelemiştik önce.
Keçeledik.
Şimdi astarladık. Şimdi boyaya geçiyoruz.
Yapıştırdık. Evet.
Güzelce ısıttık. Astarımızı ikinci katına attık.
Getir kardeş ben bu
Şimdi boya işlemiyle devam ediyoruz.
Getir. Ama şunlar olur bana. Yaptan çıkar. Bakın abi babam bana bu arabayı veriyor.